Kanal 3 ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bültenimizde karşınızdayız. 22 Ekim'de başlayan terörsüz Türkiye sürecinde yeni bir aşamaya geçildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yürüttüğü başarılı operasyonlarla köşeye sıkışan bölücü örgüt, terörist elebaşının silah bırakın çağrısına uyacağını açıkladı.
Terörsüz Türkiye sürecinde yeni bir safhaya geçildi. Terör örgütü PKK, İmralı'dan gelen tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir çağrısını kabul ettiğini duyurdu. DEM Parti heyetinin 3. İmralı ziyaretinin ardından terörist başı Abdullah Öcalan tarihi bir çağrı yapmıştı. DEM Parti heyetinin okuduğu çağrı metninde Öcalan'ın silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum ifadeleri yer almıştı. İmralı'dan yapılan bu çağrıya Kandil'den yanıt geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt içinde ve sınır ötesinde yürüttüğü operasyonlarla yolun sonuna gelen PKK terör örgütü, İmralı'nın silah bırakın çağrısına uyacağını açıkladı. Örgütün açıklamasında çağrının içeriğine olduğu gibi katılıyoruz ve kendi cephemizden çağrının gereklerine uyacağımızı ve uygulayacağımızı belirtiyoruz sözleri yer aldı. Açıklamada parti kongresini toplamak için hazır olduklarını ifade eden örgüt, kongrenin Öcalan tarafından yürütülmesi gerektiğini savundu. Açıklamada Öcalan'ın fiziki özgür yaşar ve çalışır koşullara kavuşması, arkadaşları dahil istediği herkesle engelsiz bir şekilde iletişim kurabilmesi gerekir ifadesi kullanıldı. Terörsüz Türkiye süreci 22 Ekim'de MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlamıştı. DEM Parti İmralı heyetinin İmralı Adası ziyaretlerinin ardından terörist başı Öcalan'dan tarihi silah bırak çağrısı 27 Şubat'ta gelmişti.
Bölücü terör örgütünün silah bırakma açıklamasının ardından ilk resmi açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, terörsüz Türkiye hedefinde yeni bir aşamaya geçildiğini söyledi. Yılmaz, terör örgütünün hiçbir pazarlık söz konusu olmadan kendisini feshetmesi, güvenlik alanında olduğu kadar kalkınma ve demokrasi bakımından da yeni bir ortam ve dönem anlamı taşımaktadır dedi.
PKK terör örgütü silah bırakacağını açıkladı. Buna ilişkin hükümetten ilk açıklama Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, terörsüz Türkiye hedefine yönelik yeni bir aşamaya geçildiğini söyledi. Terör örgütünün hiçbir pazarlık söz konusu olmadan kendisini feshetmesi, güvenlik alanında olduğu kadar kalkınma ve demokrasi bakımından da yeni bir ortam ve dönem anlamı taşımaktadır dedi.
Terörsüz Türkiye hedefine yönelik yeni bir aşamaya geçilmiş, kurucusu tarafından terör örgütüne feshetme çağrısı yapılmıştır. Bu yeni safhayı ve bunun sahadaki somut yansımalarını ilgili kurumlarımızla birlikte dikkatle takip edeceğiz. Temenni ederiz ki Bu fırsat değerlendirilsin, bu çaba hızlı bir şekilde başarıyla sonuçlansın ve bölgemiz üzerinde emperyal heveslerle plan yapanların tuzakları en kısa yoldan bozulsun.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada terörün etkilediği konuların gündemden çıkarıldığını kaydetti.
Son 20 yılda AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak kalkınma ve demokraside başarılanlar teröre rağmen yapılmış, terörün istismar ettiği konular büyük oranda ülkemizin gündeminden çıkarılmıştır. Her zaman vurguladığımız üzere terör ve demokratik sivil siyaset bir arada olmaz, olamaz. Dünyada hiçbir demokratik hukuk devleti buna müsaade etmez.
Yılmaz birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. Türkiye yüzyılı her halükarda birliğin, kardeşliğin ve huzurun yüzyılı olacaktır ifadelerine yer verdi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski arasında merakla beklenen görüşmede kriz çıktı. İki lider kameralar önünde tartıştı. Trump Zelenski'ye ya bu anlaşmayı imzalarsınız ya da biz yokuz diye rest çekti. Zelenski ise sadece ateşkesi kabul etmeyeceklerini söyledi, güvenlik garantileri istedi. Tartışma sonrası Zelenski Beyaz Saray'dan ayrıldı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, değerli maden anlaşmasını imzalamak üzere Beyaz Saray'da bir araya geldi. Ancak ikilinin görüşmesinden anlaşma değil, kriz çıktı. İki lider kameralar önünde uzun süre tartıştı.
You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very beginning of the war, from the very
Gerginlik Zelenski'nin Amerikan yönetiminin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i durduramadığından şikayet etmesiyle başladı. ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance, "Sayın Başkan, Amerikan medyasının önünde bu konuyu gündeme getirmeye çalışmak için Oval Ofis'e gelmeniz bence saygısızlık" diye tepki gösterdi. Trump da Zelenski'ye ya bu anlaşmayı imzalarsınız ya da biz yokuz, 3. Dünya Savaşı'yla kumar oynuyorsun dedi. Zelenski'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne saygısızlık ettiğini dile getiren Trump, Zelenski ile önce anlaşmaya varmaları gerektiğini, şu anda güvenlik garantileri konusunda endişelenmediğini söyledi.
With us, you start having cards, but right now you don't.
not playing cards.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de nadir toprak elementleri anlaşması için mevcut metnin yeterli olmadığını savundu. Savaşı Putin'in başlattığını, Ukrayna'nın yeniden inşasını da onun karşılaması gerektiğini dile getirdi. Zelenski, sadece ateşkesi asla kabul etmeyeceğiz, güvenlik garantileri olmadan hareket etmeyeceğiz ifadelerini kullandı.
You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president of the war.
Tartışmanın ardından Zelenski'ye Beyaz Saray'dan ayrılması yönünde bir mesaj iletildi. Zelenski ve ekibi kısa süre sonra oradan ayrıldı. Trump ise görüşmenin iyi geçmediğini açıkladı. Zelenski'nin barış yapmak isteyen bir adam gibi görünmediğini öne sürdü.
Zelenski hemen geri dönmek istiyor ama buna izin vermem. Derhal ateşkes yapmalılar. Ateşkes hemen gerçekleşebilir. Eğer savaşı sona erdirmek istiyorsanız belli bir süreyi kapsayacak bir anlaşma imzalarsınız. Bu zaman alır. Ben hemen bitmesini istiyorum. Birdenbire büyük adam oldu çünkü ABD onun yanında. Ya biz bitireceğiz ya da savaşmasına izin vereceğiz. Eğer savaşırsa bu hiç de hoş olmayacak çünkü biz olmadan kazanamaz.
Ukrayna lideri Zelenski Fox News kanalına verdiği röportajda Trump'a ve Amerikalılara saygı duyduğunu ve yanlış bir şey yaptığını düşünmediğini söyledi. Avrupalı bazı liderler de yaşanan tartışma sonrasında Zelenski'ye desteğini açıkladı.
Very bad position, and he happens to be right about it.
Gelişmelerden sonra ABD ve Ukrayna arasında nadir toprak elementleri anlaşması imzalanmadı. Anlaşma Trump'ın ülkesinin yaptığı yüzlerce milyar dolarlık yardım karşılığında Ukrayna'nın nadir toprak elementlerine erişimi içeriyordu.
Bad position, and he happens to be right about it.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'nin arabuluculuk rolünü bir üst seviyeye taşımak için diplomatik temaslarını sürdürüyor. Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la telefon görüşmesi gerçekleştiren Bakan Fidan, yarın Ukrayna konu toplantıya katılmak üzere İngiltere'ye gidiyor.
Türkiye arabuluculuk rolünü uluslararası siyaset arenasında sürdürüyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Öte yandan Dışişleri Bakanı Fidan, Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşı hakkındaki mesajlarını iletmek üzere İngiltere'ye gidiyor. Bakan Hakan Fidan, Rus mevkidaşı Lavrov'la telefonda görüştü. İki bakan görüşmede Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili son gelişmeleri ele aldı. Bakan Fidan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı temsilen İngiltere'deki Ukrayna toplantısına katılacak. Fidan bu toplantıda Türkiye'nin Ukrayna mesajlarını iletecek. Toplantıda Fidan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yürüttüğü müzakerelerle ilgili Türkiye'nin görüşlerini açıklaması bekleniyor. Ayrıca Fidan, Rusya-Ukrayna savaşının adil ve kalıcı bir barışla sonlanması için Türkiye'nin çabalarını da dile getirecek. İngiltere'nin başkenti Londra'da düzenlenecek olan toplantıya İngiltere Başbakanı Starmer ev sahipliği yapacak. Rusya-Ukrayna savaşının küresel ve bölgesel etkileriyle Avrupa güvenliğine olan etkisi masaya yatırılacak. Toplantıya Türkiye dışında Ukrayna, Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkeleriyle NATO ve Avrupa Birliği ülkeleri katılım sağlayacak.
Bolluk ve bereket ayı Ramazan başladı. İlk teravih namazı kılındı, dualar edildi. Gece ilk sahur yapıldı. Sahur vaktinde sokaklarda Ramazan davulcuları vardı. Davulcular vatandaşı sahura manilerle uyandırdı. Kimi ise ilk sahurunu mesai başında yaptı.
11 ayın sultanı Ramazan ayı başladı. Genç, yaşlı milyonlarca Müslüman Ramazan'ın ilk teravih namazı için camilere akın etti.
Gece ilk sahura kalkıldı. Ramazan davulcuları ellerinde davullar, dillerinde manilerle vatandaşları sahura uyandırmak için sokaklardaydı.
Eski cami direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama arkadaşlar börek ister.
İstanbul'da Esenler Belediyesi ilçe sakinlerini nostaljik araç konvoyuyla sahura kaldırdı.
Huzur verir insana.
Mersin'de ise görev başında kadınlar vardı. Kadın davulcular vatandaşı manilerle sahura kaldırdı.
Bildirildi fermanı. Günahları eritir.
Kimi de ailesinden uzakta mesai başında niyet etti ilk orucuna. Zonguldak'taki maden işçileri sahurlarını yerin metrelerce altında yaptı.
Burası da bizim bir ailemiz. Biz ekibimizle komple bir aile gibiyiz. Aile gibi olmak da zorundayız.
Başkentte itfaiyeciler de ilk sahurlarını mesaide yaptı.
11 ayın sultanı Ramazan ayının başlamasıyla birlikte uzmanlardan da beslenme önerileri peş peşe geldi. Ramazan'ı sağlıklı geçirebilmek için iftarda hafif ve dengeli beslenmek, yeterli su tüketimine özen göstermek büyük önem taşıyor.
11 ayın sultanı Ramazan'ın başlamasıyla birlikte beslenme düzeni de değişti. Uzmanlar oruç tutan vatandaşlara sağlıklı bir Ramazan geçirmeleri için kritik uyarılarda bulunuyor. İftar ve sahurda yanlış beslenme, sindirim sorunları, halsizlik, kilo değişimleri gibi problemlere yol açabiliyor. Kimi ise yemeğin ucunu fazla kaçırıyor. Peki uzmanlar ne öneriyor?
Orucumuzu 1-2 bardak suyla açtıktan sonra bir adet hurma veya kuru kayısıyla beraber bir kase çorbayla başlayabiliriz. Daha sonra en az bir 5-10 dakika bir dinlenme süresi kendimize verebilirsek sindirim sürecimizi daha da hızlandıracağız.
İftar menülerinde ise protein ve bol sebze tercih edilmeli.
Ana yemeklerimizde mutlaka et, tavuk, balık gibi kuru baklagilli yiyeceklerle beraber desteklenmiş kaliteli protein içerikli ana yemeklerde tercih edebiliriz. Her zaman soframızda iftar sürecinde bol sebze içerikli ürünler, salata, söğüş sebzeler olmasını öneriyoruz.
Uzmanlar sahurun olmazsa olmaz olduğunu belirtiyor.
Sahurda yapmamız gereken ise gün boyunca enerjimizi düşürmeyecek, sindirimi kolay bir menü planlamak. Özellikle yine kaliteli proteinlerden olan Yumurta proteini, peynir gibi ürünler tüketerek aslında gün boyunca tokluğumuzu arttıracak besinler tercih edebiliriz. Yine sahur sürecinde yeterli miktarda su tüketmeyi de ihmal etmemeliyiz.
Ramazan denince ilk akla gelen Ramazan pidesi ve hurma tüketimine de dikkat edilmesi gerektiğini vurguluyor uzmanlar.
Ramazan pidesi ve hurma. Ramazan pidesi haliyle bizim ülkemizde tabii ki beyaz undan yapıldığı için ben bunu beyaz undan yapılmış ekmeklerle aynı kefeye koyuyorum kesinlikle. O yüzden çok fazla tercih etmemiz gerekiyor. Hurma konusunda hurmanın kan şekeri dengeleyici de bir etkisi var ama yine de bizim için kuru meyvedir. Fazla miktarda tüketimi yine o da aynı şekilde kan şekeri üzerinde olumsuz etkileri olabiliyor. O yüzden
Denizli'de 4 yaşındaki Nazlı evinin önünde oynarken kayboldu. Ekipler seferber oldu. Küçük kızı bulmak için çalışma başlatıldı. Ancak 4 yaşındaki Nazlı Şeşen'den acı haber geldi.
Evinin önünde oynuyordu, bir anda gözden kayboldu. Denizli'nin Honaz ilçesinde kaybolan 4 yaşındaki Nazlı'dan acı haber geldi. Nazlı'yı arama çalışmalarına AFAD, Denizli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, Denizli İl Jandarma Komutanlığı, kamu kuruluşları ve gönüllü arama kurtarma dernekleri katıldı. İz takip köpekleri de Nazlı'yı bulmak için destek verdi. Güvenlik kamerası görüntülerinde kaybolan 4 yaşındaki Nazlı Şeşen'in son olarak tren raylarında yürüdüğü görülüyordu. Küçük kızın terliklerinin derede bulunmasıyla aramalar o bölgede yoğunlaştırıldı. Ancak Nazlı için artık çok geçti. Nazlı'nın cansız bedeni kaybolduğu yerden 5 kilometre uzaklıkta derenin içinde ağaç dallarına takılmış halde bulundu. Nazlı Şeşen'in cansız bedeninde yapılan ilk incelemede darp ve delici alet izine rastlanmadı. 4 yaşındaki Nazlı'nın kesin ölüm nedeni yapılacak otopsinin ardından netlik kazanacak.
Hatay'da yolcu servisi park halindeki tıra çarptı. Kazada 6 kişi hayatını kaybederken biri ağır, 8 kişi de yaralandı. Feci kaza Hatay'ın Antakya ilçesi Reyhanlı yolu Üzümdalı mevkiinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre park halindeki tıra çarpan minibüs yoldan çıkarak takla attı. Kaza sonrası olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye ekibi gönderildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekipleri 6 kişinin öldüğünü, 8 kişinin de yaralandığını belirledi. Yaralılar hastanelere kaldırılırken kazanın olduğu alan kısmi olarak trafiğe kapatıldı. Ankara'nın Akyurt ilçesindeki yatak fabrikasında yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle alevler kısa sürede tüm fabrikayı sardı. Yangın saatler süren çalışmaların ardından kontrol altına alınırken ölen ya da yaralanan olmadı.
Ankara'da yatak fabrikası alevlere teslim oldu. Fabrikada çıkan yangın saatler süren çalışma sonucu söndürülebildi. Ankara'nın Akyurt ilçesindeki bir yatak fabrikasından sabah saatlerinde dumanlar yükselmeye başladı. Olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi gönderildi. Rüzgarın da etkisiyle alevler kısa sürede fabrikayı sardı. Kuzey Ankara, Çubuk ve Bağlum istasyonlarından yangına takviye tankerler sevk edildi. İtfaiye ekipleri saatler süren mücadelenin ardından yangını kontrol altına alabildi. Fabrikada çalışanlar süratle tahliye edildi. Yangında ölen ya da yaralanan olmadı. Fabrika binasında büyük çaplı hasar oluşurken bina tamamen kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış nedeni itfaiye ekiplerinin yapacağı incelemenin ardından netlik kazanacak.
Türk savunma sanayinin gururu Bayraktar Akıncı TİHA Aselsan tarafından üretilen Murat AESA radarla test uçuşu gerçekleştirdi. Başarıyla gerçekleşen uçuş Türk savunma sanayisinde çığır açan bir gelişme olarak nitelendirildi.
Uçuş öncesi son kontroller yapıldı. Taarruzi insansız hava aracı havalandı. Mühendisler gerekli notları aldı. Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracı Aselsan'ın Murat AESA radarıyla ilk kez uçtu. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar test uçuşu videosunu sosyal medya hesabından paylaştı. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol da Murat AESA radar artı Bayraktar Akıncı TİHA eşittir gökyüzünde oyun değiştirecek milli ikili paylaşım yaptı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda çığır açan bir başarıya daha imza atıldı dedi.
Bayraktar Akıncı TİHA'nın Aselsan Murat AESA radarı ile ilk uçuşunu başarıyla tamamlamasıyla savunma sanayimizde çığır açan bir başarıya daha imza atmış oldu. Artık İHA'larımız daha keskin gözlere, her koşulda üstün görev kabiliyetine ve sahada oyun değiştirici yeteneklere sahip. Bu büyük başarıda emeği geçen başta Baykar ve Aselsan olmak üzere tüm mühendislerimizi, teknisyenlerimizi ve katkı sunan herkesi yürekten kutluyorum.
Aselsan tarafından üretilen Murat AESA radarı, harp ortamının hızla değişen ve gelişen hedef setine karşı koyabilmek için muharip uçakları tarafından kullanılıyor. Murat 100A hem muharip jet uçaklarına hem de İHA'lara entegre edilebiliyor.
Türk mühendisleri hava, kara ve deniz araçlarında yeni başarılara imza atıyor. Türk tersanelerinde üretilen araçlar dünya denizciliğini şekillendiriyor. Norveç sularında hizmet veren dünyanın en büyük elektrikli feribotu da Türkiye'de üretildi.
Aynı anda 600 yolcu, 200 otomobil ve 24 tır taşıyabiliyor. Karbon salınımını %80 oranında azaltıyor. Dünyanın en büyük çevre dostu elektrikli feribotu Türk mühendislerinin imzasını taşıyor. Yalova'da bir tersanede üretilen feribot Norveç sularında hizmet vermeye başladı. Detayları Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu duyurdu.
Türk tersanelerimiz artık yalnızca kendi filomuzu değil, dünya denizciliğini de şekillendiren projelere imza atıyor. Çevre dostu ve yenilikçi gemilerle küresel pazarda güçlü bir oyuncu olmaya devam ediyoruz. Yalova'da imal edilen dünyanın en büyük elektrikli feribotu Oslo Fiyordu'nu da hizmete veriyor.
Uraloğlu feribotun yüksek batarya sayesinde yolcu indirme bindirme esnasında hızlı şarj olabildiğine dikkat çekti. Türkiye'nin sürdürülebilir ve yeşil denizcilik hedeflerine vurgu yaptı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen bir otomobil hayalleri gerçeğe dönüştürdü. Karayolunda ilerleyebilen, aynı zamanda dikey olarak havalanıp uçabilen otomobil testleri başarıyla geçti. %100 elektrikli uçar arabanın fiyatı ise dudak uçuklatıyor.
Bu otomobil hem karayolunda ilerleyebiliyor hem de uçuyor. Şimdilik fazla uzağa gidemese de yakın gelecek için umut veriyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir havacılık şirketi, karayolunda ilerleyebilen ve dikey kalkış yapabilen aracını test etti. Önceki denemelerden farklı olarak şehir içinde yapılan test için yol trafiğe kapatıldı, tüm güvenlik önlemleri alındı. Tamamen elektrikli araç testten tam not aldı. Denemede herhangi bir güvenlik ihlali yaşanmadı. Şirketin CEO'su Jim Duchovny, testin yeni ulaşım teknolojilerinin mümkün olduğunu kanıtlayan tarihi anlardan biri olduğunu söyledi. Duchovny, bu Wright kardeşlerin Kitty Hawk'daki ilk uçuşuna benzer bir an olabilir dedi. Araç karada 320 kilometre, havadaysa 180 kilometre menzile sahip. Karbon fiber kaportası ve gövde altındaki pervaneleriyle dikkat çeken aracın fiyatı ise dudak uçuklattı. Uçan arabanın ön sipariş fiyatının 300 bin dolar yani yaklaşık 11 milyon Türk lirası olduğu açıklandı. Dikey kalkış ve iniş yapabilen, karayollarında yasal olarak kullanılabilecek şekilde tasarlanan elektrikli araç için şimdiye kadar 3300'den fazla kişi ön sipariş verdi. Uçan arabanın önümüzdeki aylarda seri üretime geçmesi planlanıyor.
Osmaniye'de bir kadın hobisini gelir kapısına dönüştürdü. Taş boyama kursuna başlayan kadın bu sanata bağlanınca evini atölye yaptı. Topladığı taşları boyayıp anahtarlıktan tabloya kadar birçok ürüne dönüştürmeye başladı. Şimdi ürettikleriyle aile ekonomisine katkı sağlıyor.
Katıldığı kurs farklı bir dünyanın penceresini araladı. Hobisini gelir kapısına çevirdi. 60 yaşındaki Emine Tuyan taşlara hayat veriyor. Osmaniye'de yaşayan Emine Tuyan 5 yıl önce taş boyama kursuna kayıt oldu. Zamanla hobisine tutkuyla bağlanan Tuyan evini atölyeye çevirdi. Türkiye'nin farklı noktalarından topladığı taşları boyayarak anahtarlık, tablo ve dekoratif eşyalara dönüştürmeye başladı.
Gözüm her yerde arıyor işte, her yerde, derede de bulabiliyor. Dereden topluyorum, denizden topluyorum. Gittiğim her yerde gördüğüm güzel taşları toplarım.
Emine Tuyan yaptığı ürünleri üretici kadınlar pazarında satarak aile ekonomisine katkı sağlıyor. Atölyesini de büyüterek daha farklı eserler üretmek istiyor.
Daha önce ne görülmüş ne de duyulmuştu. Erzincan'daki Ergan Dağı'nın zirvesine Dağ Kütüphanesi yapıldı. Hem Türkiye'de hem de dünyada ilk olma özelliğini taşıyan Dağ Kütüphanesi eşsiz kar manzarasında kitap okuma keyfi sunuyor.
Hem Türkiye'de hem dünyada bir ilk, zirvedeki Dağ Kütüphanesi ziyaretçilerini ağırlıyor.
Türkiye'de olduğu gibi dünyada da şu an eşi benzeri yok.
Karla kaplı Erzincan Ergan Dağı zirvesinde bulunan Dağ Kütüphanesi eşsiz bir deneyim sunuyor. Ergan Dağı Kayak Merkezi'nde bulunan Dağ Kütüphanesi kayak tatili yapmaya gelen vatandaşlara hizmet veriyor. Dağ Kütüphanesi kent merkezine 12 kilometre, havalimanına ise 13 dakika mesafede bulunuyor. Gelen ziyaretçilere çay kahve ikram ediliyor. Kütüphanede kitapların yanı sıra bazı masa oyunları da bulunuyor.
Değerli izleyenler, gelişmeleri aktardık. Kanal 3 ekranlarında tekrar buluşuncaya dek hoşçakalın.